iki bin yirmi iki yılının öncesinde birçok merkezle görüştüm, birçok denemeler yaptım ama üç senede buraya devam etmemin sebebi Yeşim Hanım'ın ilgisi, ekibinin ilgisi ve burada kendimi çok özel hissetmem gerçekten buraya beni bağlayan bir etken oldu. Hassas bir cilde sahibim. Bölgesel olarak çok fazla kurumam ve yaralarım oluşuyordu. Yeşim Hanım'ın yönlendirmesiyle hayatımda ilk defa cilt bakımıyla karşılaştım ve benim cildime özel bir bakım yapıldı. Ve bu bakım sayesinde cildimdeki bütün rahatsızlıklardan kurtularak gençleşme dahil, sıkılaşma dahil her türlü cilt bakımında güzel bir sonuç aldım ve hala devam etmekteyim. İlk geliş sebebim bölgesel incelme olduğu için G beş ve E M S işlemlerini çok uyguladık. Birçok merkezde G beş deneyimim oldu ama Yeşim Özkalp'in merkezinde G beş sonrası yapılan özel masajla beraber gerçekten bağımlısı oldum. Bunun vücuttaki kan akışını hızlandırması, vücudun esnetmesi ve kaslarımdaki güçlenmeyi her zaman hissediyorum. Sadece bölgesel zayıflama olmadı bana getirisi. Moda olan işlemlerin uygulanması değil de vücudunuzun ve cildinizin ihtiyacına göre yönlendirildiğiniz, doğru bir hizmet, doğru bir ekiple çalıştığınız bir yer burası. Yeşim Hanım ve ekibini hepinize çok öneriyorum.